Herkese merhaba arkadaşlar. Eylül Afife'nin kadim otunu araştırdığını öğrendi. Eylül Afife'nin şüphelendiğini fark etti ve maalesef yılan Eylül üzerindeki şüpheleri kaldırmak için Afife kötü bir oyun oynayacak. Eylül Afife'nin karşısına geçecek ve Hira'nın bebeğini öldüreceğini ve Orhun'u elde edeceğini söyleyecek. Adeta Afife'nin aklıyla oynayacak. Afife Eylül'ün ahlaksızca söylediklerini duyunca elbette çılgına dönecek. Afife Orhun'a gerçeği anlatacak ama Eylül bir kez daha iftiraya uğradığını söyleyerek timsah gözyaşları dökecek. Orhun Afife'nin hastalığının ilerlediğini düşünecek ve üzülecek. Afife Eylül'ün kötü niyetini artık öğrendi. Hatırlarsanız geçmişte Afife defalarca ailesini korumak için her şeyi yapacağını söylemişti. Eylül'ün sonunu getiren Afife olacak ama Afife gerçeği ortaya çıkarırken de hayatını kaybedeceğini düşünüyorum. Güçlü Afife için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Diğer tarafta başka bir yılan, Suzan. Aziz ve Elif'in mutlu gördüğünde çılgına dönüyor, kıskançlıktan çatır çatır çatlıyor. Elif'in Akif amcanın odasına koyduğu gizli kamera maalesef sadece görüntüyü cep telefonuna iletiyor. Gizli kamera görüntüleri şimdilik kaydetmiyor. Elif, Suzan'ın Akif amcaya zarar verdiğini görse bile bunu ispat edemeyebilir. Suzan ve Eylül yılanları yaptıkları kötülüklerin cezasını çekmeli. Suzan Elif'e, Eylül ise Afife ve Hira'ya zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler, bu şeytanların artık sonu gelsin diyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun, Yüksel'in hala yaşadığını düşündüğü için Eylül'ün konakta kalmaya devam etmesini isteyecek. Eylül timsah gözyaşı dökecek ve Orhun'un şefkat göstermesini bekleyecek. Afife daha önce Yüksel ve Eylül'ü birlikte gördüğünü söylediğinde Eylül intihar etmiş gibi yapmıştı. Orhun ve Hira Eylül'ün yeniden intihar etmesini istemeyecek. Afife Hira'yı dikkatli olması konusunda uyaracak. Ama Hira'nın Eylül hakkında bazı şüpheleri olacak. Çünkü Hira daha önce Eylül'ün arsızca Orhun'a nasıl baktığını görmüştü. Hira'nın şüpheleri, Afife'nin gerçeği ortaya çıkarma çabaları yakında Eylül'ün kötü bir kadın olduğunun ortaya çıkmasına neden olacak. Umarım Eylül'ün sonu bir an önce gelir.